Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends oynayacağız. Ve hatta Mobile Legends yeni kanalım hayırlı uğurlu olsun diyorum. Alice for Win zaten favori karakterim bu benim. Bayağı iyi skill'leri var. Dış görünüşü de güzel. Ben bunda çok fazla şey kasıyorum. Yani ben en fazla seviye bunda fazla kasıyorum ben. Yani şu en fazla oynadığım karakterlerden birisi de bu. İsmini de görebilirsiniz. Sol üstte ekleyebilirsiniz. Klasik diyelim. Ben çok maç atıyorum bunda genellikle. Oyuna başla diyelim. Yeni kanalıma geçmek için açıklama link, yani açıklamada bir linkler olur yani korku haritası falan benim. Onların arasında olacak işte yeni kanalım. Ay, Mobile Legends kanalım. Şimdi diyeceksiniz 3 kanalım var. Gacha kanalı çok kullanmıyorum. Yani animasyon yaptım. Onu çok kullanmıyorum. Bu arada kilitledim ben, güzel. Onu çok kullanmıyorum ben dediğim gibi. Çünkü yani arada bir video atıyorum. Bunu canım sıkıldığı an mesela örneğin atıyorum işte. Alice for Win kanalının düzeni var mı diyeceksiniz. Onun var mı emin değilim. Belki onunkini de 3 gün yaparım şimdilik. Olmaz. Ya şimdilik atabileceğim zamanlar, yani meşgul olamadığım zamanlar atacağım. Daha doğrusu hatta video, yani mesela normal bir video gönderme sırası geldiği zaman ya videoyu çekip göndereceğim ya da videoyu direkt gönderip bu kanala da video çekeceğim, öyle göndereceğim. Yani klasik ikisinde 3 gün olacak. İki kanalda. Alice for Win'de kapak videonun fotoğrafı, yani kapak fotoğrafı olacak mı diye sorgulayabilirsiniz. Bir dakika. Kapak fotoğrafı olacak mı diye sorgulayabilirsiniz. Olmayacak tabii ki de. Ama ileride ekleyeceğim onları. Şu an yani bir dakika. Dur. Şöyle bir olay yapmam lazım. Şu alttaki skill çok iyi. Onu açmam lazım abi. Hayda. Yenilem bir dakika. Dur. Gel takip follow. Oha, duvar arkası da vurabiliyor. Lan sal beni.
Abi şurada bir boss vardı galiba. Yok, almışlar. Şurada boss var mı? Yok. 50 saniyesi var onun. Şuraya saldırı atalım. Atak. Kırarız lan. Ben karşıya geçeyim de. Hayda, sıçtım. Hayır, hayır. Kaçsan. Vur abi. Vur abisi. Ya şeref aynı. Benim malım. Abi kule çok can alıyordu ya, unuttum. Bu arada kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni kanalda şimdi video gelecek. Biraz da ona da çekip göndereceğim. Valla iki kanalda video çok zor be ya. Bak aha bu skill açılmış. Bekleyin. Hop, selamun aleyküm. Bak seni artık yakalayacağım. Bekle. Bekle, daha sıran dolmadı. Allah Allah. Selamun aleyküm kardeş. Kardeş biz bir abiye uğrayıp gelecektik. Hop çat. Çat çat. Çat, hadi bir kill daha. Güzel. 2 kill aldım. Bize seri katil derler. Şeyi alacağım ben. Öncelik var buna. Alacağız abi biz bunu. Yani bu arada harita güncellendi. Gördüğünüz gibi artık daha güzel oldu. Abi şu üstteki skill açılmadı ya hala, onu üzüldüm ben. 5 dakika olmuş. Evet. Bir saniye şu an. Evet, tamam. Artık hazırım. Tamam. Okey, kayıt da açık. Okey, devam. Bir sıkıntı oldu bu arada. O da baskını klasik. Olmazsa olmaz. Yat sen aşağı çocuk adam. Şöyle bir olay yapacağım ben bir dakika. Tek oynamamak lazım. 101 101 can geliyor lan. Pentaver güzel. Sen kime vurduğunu sanıyorsun? Vur abi.
Yat lan aşağı. Tamam, bu aldı. Çok büyük mallık yap. Hadi. Güzel. 2 double kill. Rakip bela oluyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Alice'de aslında şey yapmanız lazım. Teker teker almanız lazım. Çünkü 2-3 kişi biraz zor alırsınız Alice'de. Kaçmak gerekir. Yat aşağısın. Şöyle bir olay yapacağım. Ha, şöyle vuralım uzaktan. <laughs> Alice'in tek güzel yanı bu galiba. Bak ben buradayım kardeşim. Vur bir tane penta. Mükemmel. Şuna şey verelim. Seviyesini verelim. Ha. Lan gitti boşa top. Ya. Top sizin yüzünüzden boşa gidiyor. Aman ha, gel lan buraya. Sen benim topumun gitti lan senin yüzünden. Hadi. Kaçtım. Üstüne ışından abi. Direkt ışından yoksa alacaklar. Lan ışınlansana. Ha. Işından ışından ışından. <laughs> Öleceğim yoksa. Tamam. Burada cam bekleyelim. Toplan. Hayır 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 hayır. Yukarıya toplan. Yukarı yukarı yukarı. And my God, Şurada boss var. Arkadaşlar, maçta ben varsam, Alice varsa kaybedebilirsiniz ama ben varsam ve Alice'sam geçmiş olsun diyebilirsiniz karşı rakiplere. Kardeş sen hayırdır? Güzel, aldım aldım, tamam tamam, kaç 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 kaç. Ben sana bir şey yapamıyorum ya. Kendini git iyileştir. Ya Şeref aynı git. Git lan bundan. Yönleneyim mi? Canım fırlasın. Arkadaşlar neredesiniz lan benim erkekler? Gelin lan benim milyonlar. Ya bir git. Abi öldürün şunu ananı. Ya al işte. Ben öldüm bu arada galiba. Galiba öldüm.
Yat lan aşağı. Rush atayım mı? <laughs> Arkadaşlar Alice'i sakin oynamanız gerekir. Gördüğünüz gibi. Kaç abi kaç. Güzel. Aa, şu mavi şeyim de geldi. Şimdi gelsin. Nice, yat aşağı. Abi sıkıştım ya. Adam da şu an bana yat aşağı demiştir. Alice abi şu buz kraliçesini net alacaksınız. Bir de şu kar sopasını almanız lazım. Bunlar yeterli size. Bir de skill'leri doğru zamanda kullanmanız lazım ve çok gerilmemeniz lazım. Korkmamanız lazım. Mesela adam sizi kovalıyorsa atın. Sonra vururken ışınlanmayın. Biraz daha da ileride. Onu yani topa attığınız kısımdan uzaklaştırın. Öyle ışınlanın. Zaten ben fake attım bayağı. Adama gördünüz. Yukarıda bizimkiler affetmiyor. Güzel. Ben geldim kardeşim. Hiç korkma. Lan reklam ya. Reklam gibi reklamın da. Tamam abi. Mükemmel. Lan sen niye bana vuruyorsun? Hayır. Ha, kırdık. Hadi tamam kırdık. Şu an şey yapmam lazım. Yenilenme abi. Hayırdır lan? Ha. Ha. E kardeş sonra. E kardeş. Rakip seriye bağladı. İşte budur. Lan basamadım. Ananı. Aldılar ya. O topu doğru kullanmak lazım biraz. Benim yarı can var bu arada, o çok sıkıntı. Ha, dondurma olaya gelmiş bana.
Ama ben kendimi niye dondurdum? Allah Allah, özelliği kullanamadım. Anlamadım ki özelliği. Sıçtım. Uy uy uy, pentakill hadi. Güzel güzel aldık. Ah be. Aldılar ya. Şu dondurma olayını hala çözemedim, bir dakika. Kısa süreliydi, görünmez ol. Ha. Ben donduğuma görünmez oluyormuş. Galiba. Umarım doğru anlamışımdır. Yoksa. Üstten mi, ortadan mı, aşağıdan mı rushlayalım diyoruz. Orta abi. Evet. Aha. Aha. Beleşkil. Çok büyük mallık yaptın kankam. Hop, selamun aleyküm kardeşim. Yat, ölmedi ölmedi. Tamam, yattı. Yattı o aşağı mis. Mis. Sen bana vurmayacaksın. Kendi base'ine geçti ya. Ya bir sen de sal beni ama ikiye ya. Bir şurada bir şeylerle uğraşıyoruz Allah'ım. Öldüm ay. Abi üstten rush, üstten rush, üstten üstten. 1200 para mı oldu? Ne alsak? Büyülü tılsım. Bunu al. Her şeyi alamayın. Tamam, bunu alalım. Aa, bunu alabiliyormuş. Tamam, bunu alalım. Onu da şey alırız. Gel bakalım abisi. Nasıl geliyorsun? Ya bunlar ölürse yani. Böyle şey de takım arkadaşımla. Aldık, aldım, aldım. Ama ben de öldüm. Güzel. Yat aşağı. Vur minyonlar. Güzel minyon aldı. Güzel. <laughs> Kardeşim sen kovalayana kadar adamın kalem patladı yalnız. Alice for win kardeşim. Alice ve win işte yani isimden daha belli. 8 seviye olduk. Güzel. Evet.
Benim kilime bakmak istiyorum. Oğlum en aşağıda niye ben varım lan? Hain. 17 kilim var. Beni niye en aşağı aldın? 5 kere ölmüşüm ben. 2 kere normal öldürdüm galiba. Abi bir dakika, ben 17 tane oğlum takımda en güçlü benim. Ay. Allah takımda en iyisi benim vallahi. 17 kilo aldım. Beğendi Alice Formin. 2 kişi beğendi. Tabii aslanım beğeneceksin yani. Hayırdır. Güzel. Evet. O zaman. Abi Alice varsa takımınızda bana salın yani. Ya yok. Bir dakika. Bunları biliyorum. Bir saniye. Klasik biz açalım biz. Ya bırak beni. Klasik. Başlat abi. Hiç bekleme yapmayın. Giriş abi. Bu arada solda bende Alice fotoğrafı olması lazım ama bende kız fotoğrafı var. Çok garip. Alice kitle. Güzel. Alice kilitledim abi. Alice'i nasıl alırsınız? Sevgilimi benden alamazsınız arkadaşlar. Benden de böyle bir özellik var. Ben serbest koordinat olacağım. Evet sevgili izleyicilerim, geldim. Yine bir aksaklık sıkıntı oldu yine. Ben bir kar sobasını bir alayım. Çok lazım o. Aga bir kilo aldım. İkincimi de alayım ben şöyle. Ben hatta öne geçeyim şimdi. Yani kaçamam, kurtulamam Kıbrıs polisinden kardeş. Yataş. Yenilenelim. Güzel. İki seviye olduk. Yeni skill açtık. Kardeşim topçusun mopçusun ama bu hiç işlemez bana bak. Bunu söyleyeyim. Bak hiç hoşlanmam. Yatsam.
Evet, geldim arkadaşlar. Yine bir aksak sıkıntı oldu diyeceğim, ışınlanmayacak. Seni bir killeyelim abi. Öldüm muhtemelen. Yok, öldüm. Ya. Sen de intikamımı alacağım oğlum. Bekle. Zafer beni bekler. Oyunun sesini açalım lan. Oyunun sesi niye bende kapalı belki? Ah. Biraz fazla açmayayım da siz duyun beni.
Kneel and offer your life to me.
Hop.
Little
Yanlış yere ulti bastım diye bak kafama tüküreyim. Sana intikamımı alana kadar beklemek zorundayım. Aldım mı aldım ama. Uy, uy, güzel, güzel, güzel. Nice hocam. Nice. Can verdik. Yat aşağı. Aldım ki. Ya. Oho. Lanet olsun. Gücük cüce var ya, o cüce yüzünden ölüp ölüp duruyorum. Çok sinirliyim ona. Küçük cüce.
Can't wait to escape from
Bu arada biz yaklaşmaya başladık. En çok büyük mallık yaptım. Buraya bir saldırı atmam lazım. Yatak. Boss kessem mi acaba onun sonunda? Boss keseriz ya, dur. Ne yapsam ben de. Ben bunu kesmeyeceğim, bunu keseceğim. Onu nasıl keseceğim ama orası da ayrı bir dava. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Lan biriniz yardım etsin.
and offer
Ben bu dağları tek başıma mı yıktım? Ya normal öldürürsem bunu yani gülerim.
Boşcuğum gel biraz yürü bakalım. Kanlı pençe de attım öyle artık yani. Dolmuyor bu. Öldürdüm lan. 5 seviye olmam lazım hocam ama öldürdüm yani o kadar. Aman ha. Siz bittiniz oğlum. Siz kaşındınız. Geber, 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 geber. İlk kim alırsa.
Empowers me.
Gel. Öl artık. Güzel. Ben şey yapmam lazım. Potion. Hop çat. Anam. Hayır. Potion al. Güzel. Gelmeyin, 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 gelmediler. Güzel. Nice abi. Alice for Win. Yani ismimden ne belli arkadaşlar. Boss'u o kadar kestim bir cacık vermedi ya. Ona üzüldüm. Aha. Aa, öldürdü benim team'i. Aa, üç kişiler. Daldım lan. Niye mallık yaptım? Daldığımız iyi oldu ama aldık. Nice. Nice abi. Ben burada lan dur. Ona da vuruyor. Aa dur alırım belki lan. Çocuğunu alacağım. Hadi. Çocuğunu da alacağım, sen de alacağım. Gel lan. Oğlum ben kardeşim. Hop. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Gitti saati geri zekalı. Normal savaş yatıyoruz. Aa, bak bu iyi olmadı işte. Ah gel. Bunu ben alacağım. Bunu ben alacağım. Ya git lan. Abi ikinizi de al. Üçünüzü de alacağım lan. Bekle. Gel abi gel. Üçünü de aldım. 2'de 2 değil. 3'e 3. Bekle. 3'te 3 işte budur lan. Yat lan aşağı. Veletler. <laughs> Easy. Ya çık lan sen de şuradan. Çık eşek sıpası. Gel gel gel. Gir abi gir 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 gir. Güzel. Ya git lan. Dur şu saniye bana vuruyorlar. Hayda hepsi bana daldı bu sefer. <laughs> Hepsi daldı bana.
An enemy has been slain.
An ally has been
Dur. Az önce üçünü de aldım ya, sinirlendi şimdi bak. Alıyorlar. Olmuş hatta biri burada. Hadi. Yaz. Birini aldım. İkisini de aldım. Üçüncüyü de, üçüncü gelsin. Üçüncü gelsin. Üçüncü yok ya. Uf. Abi çok easy'ler ya. Vallahi easy'ler. Hiç bir gram da zorlanmıyorum ben. Kuleyi kırmayı başardık. Başarının kilidi açıldı. 5 wins. Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim. Evet. Bir videomuzun daha sonuna gelelim efendim. Değil mi? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.